Esmaül Hüsna'nın nuruyla, tadıyla içimizi ısıtan ulu erenlerin kutlu sözlerine yer veriyoruz. Can simidimiz olan sözler, nefes olan sözler. Yüce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu kutlu sözüne ilk sırada doğal olarak yer veriyoruz. Buyurdular ki, canım kudreti elinde olan Allah'a yemin ederim ki sizler iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız, olamazsınız. Bakın, bir cennet bilincini bu dünya için ve hakiki cennete ulaşmayı imana bağladı. İmanı ise sevgiye, birbirimizi sevmemize bağladı. Yine buyurdular ki, kıyametin kaim olduğu gün ihlas ve şirk buluşup huzuru Rabbül Alemine çıkacaklardır. O zaman Rab Teala ihlas ehlini toplayıp cennete, şirk ehlini ise tırnak, sen de cemaatini alıp cehenneme git emrini verecektir buyurmuşlardır. Ya Rabbi, İhlas ehline dahil olan saliha kullarına ve onların izlerine, yörüngelerine dahil eyle bizi, dinleyenlerimizi, sevenlerimizi. Amin ya Rabbi. İmam-ı Rabbani, nefis, nefis, itminana ulaşmadıkça, dingin olmadıkça can burnuna hakiki imanın kokusu ulaşamaz. İmanın yok olması korkusundan korunmuş olamaz buyuruyor. Demek ki nefsimizin dingin olması için Allah'ım nefsimize takvasını ver duası ile beraber eylemlerimiz de buna uygun olacak. La ilahe illallah zikrinden maksat afaki ve enfüsi, yani dıştaki ve içteki batıl ilahları yok etmektir. Afaki ilahlar kafirlerin batıl ilahlarıdır. Mesela tarihteki Lat, Uzza gibi putlar.
Enfüsi ilahlar ise, içteki ilahlar ise nefse ait arzulardır. Egomuza ait arzulardır buyuruyor. Cenab-ı Hak bu konuyla ilgili Casiye suresi yirmi üçüncü ayetinde bizleri uyarıyor. Ayetin mealini arz ediyorum. Nefsinin arzusunu ilah edinen, Allah'ın da nefsinin arzusunu ilah edindiği kulunun halini bildiği için saptırdığı ve kulağını ve kalbini mühürlediği, gözüne de perde çektiği kimseyi gördün mü? Şimdi onu Allah'tan başka kim doğru yola eriştirebilir? Hala düşünüp ibret almayacak mısınız? Bu ayetin mealiyle ilgili ulu çınarlarımızdan birisinin meali şudur. Kendi hevesini, egosunun hevesini, hevasını Tanrı edinen, bu yüzden Allah'ın onu bilgisi, kabulü doğrultusunda saptırdığı, algılaması ve hakikati hissedişini kilitlediği, görüşüne perde koyduğu kimseyi gördün mü? Allah'ın bu uygulamasından sonra onu kim hakikate erdirebilir ki? Hala düşünüp değerlendirmez misiniz? Değerli kardeşim, fıkhın, itikadın, şeriatın zahirinin insanları mükellef tuttuğu ve kalben tasdik etmekten ibaret olan iman, afaki ilahların yok edilmesinin ortaya çıkmasıyla yeterli bir iman oluyor. Ancak enfüsi batıl ilahların yok edilebilmesi için nefsi emmarenin tezkiye edilmesi lazımdır. Bu cümlemi daha basit bir şekilde söylersek, kalp ve dil ile la ilahe illallah Muhammedun Resulullah denildiği zaman iman yeterlidir. İmana adım atmış olunur. Ancak, ancak enfüsi batıl ilahların yok edilebilmesi için bu sözden öteye geçip nefsi emmarenin tezkiye edilmesi lazımdır. Ehlullah'ın yoluna girmenin sonucu ve gayesi budur. Hakiki imana ulaşmak bu her iki tür batıl ilahları yok etmeye bağlıdır. İlah ismi şerifini anlattığımız derse tekrar bakalım deriz. Esenle kalınız.